Tamam, 10 dakika sonra oradayım. 10 dakika sonra oradayım. Tamam.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam kardeşim, hayırdır?
Ulan dayı kaç beygir bu? Hay maşallah.
Hayırdır kardeşim?
Dayı kaç tane beygir var bunun içinde?
Farz et ki 1000 tane beygir var. Hayırdır?
Kapışalım mı bir?
<laughs> Ya git dayı. <laughs> Kapışalım. Hadi. Bana da eğlence lazım zaten bugün. Hadi.
Dayı sen beni hafife aldın herhalde.
Allah'ım manyak bu adam, manyak. Kaç beygir lan bu cava? Rezil olacağım adama. Allah'ım güç ver, kuvvet ver arabama. Kardeşim Allah'ını dinini seversen bu motor kaç beygir? Rezil ediyorsun beni.
Ulan dayı. Beygirinin canı çıksın eğer sen de ya. Ne beygiri dayı? Şu şalvarımı bir ver de şu kapıyı aç da şalvarı bir kurtaran dayı. Gözünü seveyim ya. Mahvoldum ben.